Bir daha tekrarlamam gerektiğini anladım. Bununla ilgili defterinize yazdırmıştım. Derste de anlattım. Ama hiç dikkat etmeyenler var aranızda. Çok basit bir yolunu açıklıyorum. Sayıları bölüklere ayırmak. Bakın. En baştan tekrarlayayım. Sayılar basamaklarına ayrılır. Örneğin üç sayısı tek bir sayıdır ve tek basamaklı bir sayıdır. üç tane birlikten oluşur. Onun için birler basamağı vardır sadece. üç. sekiz. sekiz sayısı birler basamağı vardır sadece. Tek bir sayıdır. sekiz tane birlikten oluşur. yirmi üç sayısı iki basamaklıdır. üç tane birlik vardır. Birler basamağı. iki tane onluk vardır. Onlar basamağı. Basamakları sayarız. Sağdan itibaren sayarız. Kaç tane sayı varsa sağdan itibaren o kadar basamağı vardır. Nedir bunlar? Nedir bunlar? Bunu yazmana gerek yok. Dinle sadece. Sadece dinle. Anlayacağından eminim. Örnek üç yüz seksen beş sayısı. Kaç basamaklı bir sayıdır? Birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak. Yaz. üç basamaklıdır. Birler basamağı vardır. Bu ne demektir? beş tane birlik vardır. sekiz tane onluk vardır. Onlar basamağı vardır. üç tane de yüzlük vardır. Yüzler basamağı vardır. üç yüz seksen beş, üç yüz seksen beş okunur. dört, beş, altı basamaklı sayıları nasıl okuyacağız? Bununla ilgili işte burada bölükler diye bahsettiğim sistemi kullanacağız. Sil. Hemen size bir dört basamaklı bir sayı yazayım. Hemen bölüklerine ayıralım bunu. Bölüklerine nasıl ayırıyoruz? Sağdan üç seçiyoruz.
Soldakini de üç ayırıyoruz. üç yoksa bir tanesini kullanıyoruz. Bir tanesini okuyoruz. Bu kadar basit. iki varsa ikisini, üçü varsa üçünü okuyoruz. Bu kadar basit. Bu bölükler bizim okumamızı kolaylaştıracak. Örneğin burası birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Neden? Birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı artık binler basamağı. On binler, yüz binler. Binler, on binler, yüz binler. Burada da sayı olacak biraz sonra. Burada şimdi yok. Biraz sonra koyacağız. Ve okumanın ne kadar kolay olduğunu anlayacaksınız. Nasıl okuyacağız? Önce binler bölüğündeki sayıyı okuyacağız ve bin diyeceğiz. Devam edeceğiz, diğerini söyleyeceğiz. Örnek dört bin iki yüz seksen. dört bin iki yüz seksen. dört bin iki yüz seksen. Ne kadar çoğaltırsak çoğaltalım, o kadar kolay. Ne kadar çoğaltırsak çoğaltalım. Ne yapıyoruz? Hemen bölüklerini ayırıyoruz. üç tane buradan birler bölüğü. üç tane buradan binler bölüğü. Okuyoruz. Hemen şunu bir küçültelim. Burası birler, burası binler. Okurken ne yapıyorduk? Ayrı ayrı okuyoruz ama beraber söyleyeceğiz. elli iki bin beş yüz on üç. elli iki bin beş yüz on üç. Devam edelim. Devam edelim. Bir tane sayı daha yazayım. Hemen ne yapıyoruz? Bölüklerine ayırıyoruz. Unutmayın, üç tane buradan, üç tane de buradan. Burası üç tane yoksa iki tanesini okuyoruz. Hiç problem değil. Hemen devam edelim. Birler bölüğü, binler bölüğü. Hemen okuyalım. Bunu ayrı, bunu ayrı okuyacağız ve birleştirme yapacağız. Bu kadar basit. otuz sekiz bin, otuz sekiz bin iki yüz on altı, otuz sekiz bin iki yüz on altı, otuz sekiz bin iki yüz on altı. Çoğaltalım, çoğaltalım, çoğaltalım.
Hemen ilk yapacağınız iş bölüklerine ayırmak üç üç. Burası birler bölüğü. Burası binler bölüğü. Okurken önce burayı binle beraber okuyacağız. iki yüz on sekiz bin altı yüz yirmi beş. iki yüz on sekiz bin altı yüz yirmi beş. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Şimdi bunlarla ilgili bir iki tane demin yaptığımız problemler gibi problemler yapalım. Mesela diyelim ki dört basamaklı en büyük sayı hangisidir? Bir kere dört basamaklı olacak. Yani hiçbir şey bilmiyorsan dört tane kutu çiz. dört tane kutu çiz. dört basamaklı en büyük sayı diyor. En büyük sayı dediği için rakamların en büyüğünü seçmeliyiz. Ne koyabiliriz buraya? dokuz. Bir dokuz daha. Bir dokuz daha. Bir dokuz daha. dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Peki en küçüğü deseydi? Deseydi ki dört basamaklı en küçük sayı. Silelim. En küçük sayı olduğu için en küçük rakamları kullanmalıyız. En küçük sayı dediği için en küçük rakamları kullanmalıyız. Neyi kullanabiliriz burada? Burada sıfırı kullanamayız. Neden? Kullanalım hadi. sıfır, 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 sıfır. Kullandık, sıfır, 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 sıfır oldu. Peki bu dört basamaklı bir sayı oldu mu? Yani benim sıfır, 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 sıfır liram var. Yok, hiç paran yok o zaman. dört basamaklı olmaz bu sıfır. Ne yapmamız lazım? O halde başına bir koymamız lazım. Sayımız şimdi bin oldu. dört basamaklı En küçük sayı oldu mu? Evet, dört basamaklı en küçük sayı oldu. bin. beş basamaklıda da aynı. altı basamaklıda da aynı. Yapacağın ilk şey, ah hadi yapalım. Şurayı silelim. Burayı da silelim. beş basamaklı yapalım. beş basamaklı en küçük sayı. Hemen beş tane kutu ya da beş tane çizgi çiz. En küçük dediği için en küçük dediği için başa bir koy. En küçük sayı olabilmesi için diğerlerinin sıfır olması yeterlidir. Nasıl okuruz biz bunu? Nasıl okuruz? Demin gösterdim. Hemen bölüklerine ayır. Birler bölüğü, binler bölüğü. on bin bitti. on bin sıfır demeyiz. on bin bitti. Okunuş on, on bin. Bitti. En büyüğünü yapalım şimdi de. En büyüğünü yapalım. beş basamaklı en büyük sayı. beş basamaklı en büyük sayı. Hemen birinci basamak, ikinci basamak, üçüncü basamak, dördüncü basamak, beşinci basamak. Yani birler basamağı, onlar basamağı, yüzler basamağı, binler basamağı, on binler basamağı. En büyük sayı dediği için en büyük rakamları kullanmalıyız. En büyük rakam dokuz. Bir daha dokuz. Bir daha dokuz. Bir daha dokuz. Bir daha dokuz. Sayımızı okurken ise bölüklerine ayıralım. Birler bölüğü, binler bölüğü. Okurken ne yapıyorduk? Burayı oku. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Yaz. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Hiç fark etmez. Aynı şekilde küçük yazarız. on bin yazarız. üç basamaklı, altı basamaklıya geçelim. altı basamaklıya geçelim. altı basamaklı en küçük sayı diyelim. İlk yapacağın iş altı tane kendine ya çizgi çekmek ya kutu koymak. En küçük. En küçük altı basamaklı en küçük sayı da dese sıfırdan başlamayız. Önce bir koymalıyız ki gerisini yazdığımız zaman bu sayımız altı basamaklı olsun. O zaman diğer sayıları en küçük olarak koyabilirsin. altı basamaklı en küçük sayı. Okumak için bölüklerini ayır. Birler bölüğü, binler bölüğü. Okumayı yaparken de şunayı ayrı, yüz bin bitti. yüz bin, yüz bin, yüz bin. En büyük yazalım. En büyük yazalım. Burayı bir silelim. Bakalım altı basamaklı en büyük. Yine aynısını yapacağız. Bakın. Bunu devam tekrarlıyorum ama altı basamaklı hemen altı tane çizgi çek. Hangisi kolayına gelirse ya da kutu koy. En büyük dediği için en büyük rakamları kullan. dokuz, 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 dokuz. Oku. Okumadan önce bölüklerine ayır. Birler bölüğü, binler bölüğü. Bakın bu basamak değil. Bunu basamaklarına ayırırken kullanmayız. Bu bizim sayıyı okumamızı kolaylaştırır. Hemen okuyalım nasıl kolaylaştırıyormuş. Üçünü ayrı okuyoruz. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz. Bu kadar. Şimdi farklı bir iki soru yapalım. Bir iki tane farklı soru yapalım. Mesela bir soru yazayım.
Rakamları birbirinden farklı en büyük beş basamaklı sayı hangisidir? Deli etti beni. Durmadan silmek zorunda kalıyoruz. Şimdi rakamları birbirinden farklı. En büyük, hemen çiz. Büyük, en büyük istiyor bizden. En büyük istiyor. Ve beş basamaklı istiyor. Ve rakamları birbirinden farklı olsun diyor. Önce yapacağımız iş kaç basamaklı? beş. En büyük istiyor. Neyle başlarız? Evet, dokuzla başlarız. Ama diyor ki rakamları birbirinden farklı olsun. Yani dokuzu buraya yazdıysan buralara artık dokuz yazamazsın. dokuzdan sonra kalan en büyük sayımız sekiz. Artık dokuzu ve sekizi buralara yazamazsın. Rakamlar birbirinden farklı olmalı. Ne yazabiliriz en büyük olarak? Doğru, yedi yazabiliriz. Artık yediyi de şu ikisine, yediyi, sekizi, dokuzu bu ikisine yazamayız. Ne yazabiliriz? altı. Buraya ne kaldı? beş. Hemen okuyalım. Bin, binler bölüğü, birler bölüğü. doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş. İşte bu. Rakamları birbirinden farklı. En büyük beş basamaklı sayı doksan sekiz bin yedi yüz altmış beş. Hemen yeni bir tane yapayım. Hemen düzelteyim. Rakamları birbirinden farklı. En küçük beş, beş basamaklı sayı. Hemen oluştur beş tane basamak. Rakamları birbirinden farklı olacak. En küçük beş basamaklı sayı. En küçüğünü bulacağız. En küçüğü diyorsak başa kaç yazmalıyız? sıfır yazamıyoruz, unutmayın. sıfır olduğu zaman, burası sıfır olduğu zaman sayımız dört basamaklı olur. Bu sıfırın bir değeri kalmaz. Onun için en küçük kaçla başlamalıyız? bir ile başlamalıyız.
bir ile başlamalıyız. biri yazdık. Artık buralara rakamlar farklı olsun dediği için artık buralara bir yazamayız. sıfır yazabilir miyiz? Evet, sıfır artık yazabiliriz. En baştan kurtuldu. Peki bir ve sıfırdan sonra en küçük rakam hangisidir? ikidir. Evet, bir ve sıfırdan sonra, sıfır ve birden sonra en küçüğü ikidir. Buraya hangisi kaldı? sıfırı kullandık, biri kullandık, ikiyi kullandık. Kaç kaldı buraya? üç kaldı. Buraya kaç kaldı? sıfırı kullandık, biri kullandık, ikiyi kullandık, üçü. Rakamların birbirinden farklı olması lazım. Yani buraya tekrar sıfır yazamayız. bir yazamayız, iki yazamayız, üç yazamayız. Yazabileceğimiz en küçük sayı kaç? dört. İşte bu. Rakamları birbirinden farklı. En küçük beş basamaklı sayı hangisidir? Bulduk sayımızı. E bir de okuyalım biz bu sayıyı. Hemen bölüklerine ayır. Birler bölüğü, binler bölüğü. Oku, okurken ne yapıyorduk? on bin, on bin iki yüz otuz dört. on bin iki yüz otuz dört. Yaz okunuşunu. on bin iki yüz otuz dört. Bitti. Bu kadar. Bunları okurken dikkat edin ve şu şunu mutlaka yapın. Şunu mutlaka yapın. Bir şey olmaz. Acelemiz yok. Hiçbir yere yetişmiyoruz. Biz bunu yeni öğreniyoruz. Bir yere yetişmiyoruz. Bizden altı basamaklı bir sayı istedi. Şunu yap. iki, üç, dört, beş, altı. Bitti. altı basamaklı bir sayı istedi bizden. Bunu yap. Sonra üzerinde düşünürüz. Dedi ki bu altı basamaklı en büyük çift sayı olsun. En büyük çift sayı. Yani bir sayıyı bir daha bir kullanamama gibi bir şans şey zorunluluğun yok. Kullanırsın. En büyük dediği için dokuz, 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 dokuz olmaz. Çift diyor. Ne yapacağız? dokuz çift sayı değildi. Onun yerine en büyük çift sayıyı, en büyük çift rakamı kullanırız. Ne kullanmalıyız? Çift sayılar hangileriydi? sıfır, iki, dört, altı, sekiz. En büyük dedim ki en büyük altı basamaklı çift sayı. dokuzu, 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 dokuzu kullandım, dokuzu kullandım. En büyüğünü buldum ama buraya bir dokuz daha yazamam. Niye? dokuz çift sayı değildir, tek sayıdır. O zaman çiftlerin en büyüğünü kullanmalıyım. Hah, çiftlerin en büyüğü de bu. Oku. Bölüklerine ayır. Birler bölüğü, binler bölüğü.
Oku. dokuz yüz doksan dokuz bin dokuz yüz doksan sekiz. Altı basamaklı en küçük çift sayı. Tamam. Bunlara dikkat edin. Şu çizgileri unutmayın. üç basamaklı soruyorsa önce bu çizgileri koy. dört soruyorsa dört koy. beş soruyorsa beş koy. altı soruyorsa altı basamaklı koy. Tamam.